Hepinize yeni bir video ile daha merhabalar. Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Şöyle bir Coco Pops diyeyim ama marka Crunch. Bu ikinci, diğeri işte yumurta, yeşillik, işte maydanoz, marul. Şimdi iyice bu karbonhidratı da yüklüyoruz. Crunch. Ondan sonra muzu yükleyeceğiz. Ondan sonra çantamızı hazırlayıp yola koyulacağız. Nereye gidiyoruz? Antalya'ya gidiyoruz. Yani benden tam olarak 45 kilometre ötede bir yere gideceğim idman yapmak için. Tolga ile buluşacağız. Tolga ile ağır bir idman yapacağız. Yine aynı böyle çantam, kemerim belimde bu şekilde. Çok çok iyi görünüyorum. Kemeri belimde taşıyınca bir özgüven geliyor. <laughs> Evet, şimdi scooter'a doğru yürüyoruz. Scooter'ı alacağız. Oradan otobüse bineceğiz. Otobüse bindikten sonra bir 40 dakika 50 dakika bir yolculuğumuz olacak. Ondan sonra yere varacağız. Bu beni yoracak mı? Sanmıyorum. Hayvan gibi yemek yedim. Enerjim de var. Yani akşam saati olsa yorardı ama şu an öğlen. Enerjim yerinde. Hatta şu an hiperaktif gibi hissediyorum. O yüzden yormayacak. Sıkıntı yok. Ey yarram 66'larla ne?
66'ların GL'si ile sizin GL'niz aynı değil yani.
En iyisi misin bro?
Ben en iyisiyim.
Tabii <laughs> yarram.
Ben evrenin en iyisiyim.
Baba ağlama. Kardeşim ilk 7'ye girdi.
Kanka ben kazanmayacağım. Siz kaybedeceksiniz amına.
Ya.
Siktir.
<laughs> Gönderme. Hepiniz kaybedeceksiniz. Sadece ben kazanmayacağım, siz de kaybedeceksiniz. Neyse. Evet, buradan kardeşime göndermeyi seviyorum. Şöyle bir statü göstereceğim. Aa, saate bak.
Oo, burada bu arada.
Oo, Tolga da giymiş. Casio statü.
Statümüz burada arkadaşlar.
Kulaklığım düştü ama.
Lüksemburg'dan aldığımız saat bu arada.
Evet.
Ananı sikeyim şurayı.
Tolga bizi şeye götürüyor. Şimdi bir markete götürüyor. Sonra eve mi gideceğiz, emin misin? Zaman var mı? Bak Tolga 1 oldu.
Kanka ben evde rice cream'imi yiyip direkt çıkacağız yani.
Sonra bizi cima almazlar.
Evde spor salonu yan yana zaten.
Tamam. Tolga gay olduğu için karbonhidrata ihtiyacı varmış. Kahvaltı yetmiyormuş. O rice cream yiyecek. Ben de onu izleyeceğim. Ondan sonra idmana geçeceğiz. Evet Tolga 50 kilometre geldim idmana bak, görüyor musun? Şimdi izle performansımı nasıl hiç etkilemiyor.
Evet kardeşim.
265 kilo var.
3000 kilometre bozmuyor ama değil mi kardeşim?
Tamam oğlum, 3000 kilometre çıtırdan, you know? Çıtırdan bozdu. Tolga evindeyiz. Rice of Cream of Rice yedirdi bize. Dubai Çikolata Protein Ocean Ares %10 indirimli. Tolga'nın bu arada Grizone'dan sponsorluğu var.
Evet dostlarım, yine anlaştık da.
Evet. Grizon markasını tercih ediyorsanız Tolga'nın Main On kodunu kullanabilirsiniz.
Evet dostlarım.
Eğer Protein Ocean markasını tercih ediyorsanız Ares kodunu kullanabilirsiniz.
Evet.
Değil mi?
Şunu çek şunu.
Çok iyi. TPSSF. Oğlum keşke ben de giyseydim lan.
Evet.
Unuttum ya. Şimdi çıkıyoruz.
Yok.
Evet dostlar, şimdi salondayız. Bayağı kocaman bir yer. Bir ton ekipman var.
Sami.
Aşağıda mı? Soyunma odası aşağıda galiba.
Evet dostlarım, burası benim antrenman yaptığım yer. Ben antrenmanlarımı burada yapıyorum.
Teşekkürler Tolga Bilgiç. <laughs> Oğlum burası çok sakin lan şu an.
Evet, gel hadi. Gerçi ben bir şey giyinmeyeceğim. Sen giyinecek misin?
Ben şort değiştireceğim kanka.
Tamam gel o zaman, burada şey yapalım. Pre-workout'umuzu vesaire yapalım.
Yes bro. Tolga hangi pre-workout'u kullanacaksın Tolga?
Kanka bu kombin Lüksemburg kombini, hatırlıyor musun benim şu anki?
Evet tabi oğlum, Türkiye Powerlifting. Ama o zaman biraz regilliydin, ağlıyordun şu an. Kahve içtik şimdi. Heavy Duty içeceğiz. Sektörün en iyi pre-workout'u. Fena yanacağız. Karbonhidratı inanılmaz yükledik. Kafeini yükledik. Şimdi biraz daha yüklüyoruz. Beta-alanin ne var ne yok yükledik. Yani 265 hiçbir şey gibi atılmalı yani.
265 hafif bir ağırlık ya.
Açılmıyor ama. Aha, açtım bak pardon. Oğlum. Aslında Tolga'nın tripodu sıkıntılı, yatay çekemiyor. Şu an onun telefonundan YouTube videosuna devam edeceğiz. Benim de tripodum sıkıntılı. Şimdi mobilite ısınmamızı yaptık. Alan böyle.
Hadi tak tak 25'likleri tak, çok konuşma.
Tamam, let's go. The fuck up. Bilmiyorum, daha var sanki.
Kemerimi getireyim.
Oğlum direkt kemer mi takıyorsun?
Kanka ben ısınırken kemer takmanın önemli olduğunu düşünüyorum.
Ne oldu lan?
Hissiyat çok iyi.
Valla. Tolga'nın hissiyatı bayağı iyiymiş.
Ama elim acıyor ya. Oğlum nereden çıktı bu ya? Kanka ne alaka?
Tolga.
Bir insan baş parmak tendonu acır mı ya? Bak sumo tekniğime bak.
Göster bro. Sumo tekniğini bize. Ama biraz sesli konuş, mikrofon iyi duysun.
Tamam. Böyle yapıyorum.
Hay Tolga. Uy. Çok iyi. Dur şimdi ben ısınayım. Al.
Dur bir tur daha giyeyim. Peki sumo yaparken plakayı ayağından düşürmekten korkmuyor musun? Hiç. Ben sumo yaparken bazılarını görüyorum. İçeri böyle zor alıyorlar. Böyle şöyle çekiyorlar.
Ben alıyorum zaten içeri.
Çekiyorlar ve böyle pat diye bırakırken içeri çekiyorlar.
Ben yarışmada fark ettiyken göstereceğim sana. Fark ettik. Oğlum bu ne lan? Yamuk oldu amına koyayım. Kanka klips takak ya.
Ya çek.
Power'a ilk başladığında sumo mu yapıyordun?
Kanka muhtemelen sumo ile falan başladım. Bak ben evde keşfettim. Ben sumo conventional benlik değil. Bak ondan değil.
Ben seni görmek istiyorum conventional yaparken.
Belimdeki hissiyatı çok şey yani rahatsız edici.
Sumo'da da ben öyle hissediyorum mesela ama ben hayatımda hiç yapmadığım için yüksek ihtimal.
Ya ben conventional yapıyorum. Benlik değil kanka. Direkt gücüm azalıyor. Ama tabi yani sumo conventional'dan daha kolay diye bir şey yok. İsterseniz yapın.
Hiçbir alakası yok oğlum, yani benim daha güçlü mesela conventional.
Alakası yok. Mallık amına koyayım. Aynen.
Gerçi onu da bilmiyorum da daha mı güçlü? Çok garip bir şey.
Oğlum iyi yapıyorum lan.
Romanian deadlift gibi. Barı biraz yakından çek kendine. Bakayım tekrar yap. Kanka gayet iyi bu arada.
Benim iyi zaten de. Ben sumo'yu seviyorum. Sumo daha iyi hissettiriyor bana.
Bir tane bumper takalım mı?
Niye?
Güzel gözükür de.
Ya ne güzel gözükür bro. Takacağız zaten her türlü. Yoksa baksana ağırlık yok.
Tamam 25 tak o zaman hadi.
Full 25 oğlum, incelerden devam. Kardo. Bumper mumper. Minimal minimal arttıracağız. Bir de bu çirkin mi görünüyor kanka? Bumper da güzel görünmüyor ki. Tabii sen çok ağır basmadığın için. <laughs> Abi bir şey değil mi? Sen yurt dışına gideceksin ya. 3 kırmızı bir 15'lik takacaksın.
Ne zaman?
Atıyorum öyle bir salonda çalışırsan. <laughs> Bitecek kanka. <laughs> Bar bu kadar, Tolga bu kadar ekliyor. PR. <laughs> Let's go bro. Benim hissiyatım da fena değil, gayet iyi. Çişim var sadece.
Bu arada müzik açabiliriz de.
Açsana.
Açalım mı?
Bluetooth bal tabi oğlum. Vibe gelsin biraz. Çok sesli olmasın ama. Duyalım yeter çünkü telif yemeyelim. Bayağı iyi. Bas lan. Okey.
120 bu değil mi?
Aynen. Okey.
Bu ahiret sessizliğinde idman yapıyoruz ya. Senin programın niye siyah beyaz lan?
Ben öyle seviyorum. Benim Instagram'da siyah. Orada şey bir şey diyorlar mı magnezyuma?
Yok. Var mı magnezyum yanında?
Var tabii.
Bu iPhone kaç amına koyayım?
Bluetooth connected.
Heh.
Bu kaç, 170 mi? Oğlum 120'den 170'e benim çok jump lan.
Abi mi? Tamam.
Kanka zaten 210 atacağım.
Kemeri ya
170 kilo. Yavaş lan yavaş. Yavaş bırak.
bu ne oldu? Niye ses yapıyor bu?
Yavaş bırak. Çok ses yapıyor. Bütün her yeri dinliyor amına.
Değil misin?
İlk defa bumperlar bu kadar ses yapmıyor. Silimler herhalde daha sert olduğu için böyle.
Bumper daha çok sekiyor ama.
Evet.
Bumper ayağına düşebilir kardeş. Ananı
Ne yaptın ya?
Kanka ısınmayı diyorum ben 170 atmayayım direkt ya. 120, 10, 70, 120, 170 çok saçma.
Atarsın.
Atarım da mantıksız. Ben hep şöyle ısınıyorum. 70, 120, 160, 180, 195, 210.
Ya 10 kilo değişmez ya.
Kanka
Deadlift değişmez. Vallahi takma bu kadar. Yemin ediyorum bak. Bazı şeyleri kafada bitir.
sen 260'dan önce son ısınma kaç atıyorsun?
Muhtemelen 225 falan atarım. Belli olmaz, belki 230 falan atarım ama izliyoruz.
Hızlı izle.
İşte bu amına koyayım. Şişir kendini. İşte bu kadar. Oğlum sen niye conventional basıyorsun?
Conventional oğlum.
Abi bir gün conventional, bir gün sumo mu?
Evet. Yarışmada şey olsun diye. Mesela diyelim ki sumo'dan verim alamadık. Hemen bir anda conventional'dan pushlamaya devam. Hani bir eksimiz kaybımız olmayacak, anladın mı? Bu sayede güvende olacağız mesela. Yarışta bir sumo çıkıp bir conventional da çıkabilirim her an.
Tamam dostlar. 210. Son ısınma bile değil. Çok kötü lan. Magnezyum yok amına. Elim kaydı. Dostlar şimdi 210 ısınma attık. İlk tekrar kötüydü çünkü elimde magnezyum yoktu. Elimden kaydı. Rahat çekemedim. İkinci tekrar gayet iyiydi. Magnezyumu sürdüm. Şimdi 265 reset rep setimiz var. Son ısınmayı 240 yaparım. Ne bileyim. 240 falan yaparım yeter. Ondan sonra 265 reset rep setimize gireriz. Daha sonra şimdi Tolga ısınıyor. Tolga şimdi setine girecek, ana setine. Onun da reset rep'i var. O da 210'la reset rep atacak. O şekilde gym bayağı sakin. Kendi müziğimizi açtık. Etraf bayağı geniş. Plakalar gayet iyi. Bar fena değil. Oynanır.
Tam anlamıyla uyaramadım.
Ya. <laughs> O şu terimleri geç ya valla. Çoğu şey kafada bitiyor aslında. Evet dostlar, şu an son ısınmadayız.
Ha.
240 kilo son ısınma yatacağız. Ondan sonra 260 kilo, 265 kilo reset rep'e gireceğiz. Gayet
Çok iyi oğlum.
Evet, hız gayet iyiydi. Şimdi 265 kilonun reset rep'e geldi. Tolga 240 atacak şimdi.
Bu ne oğlum, böyle bir hareket mi var kanka? Şunu yapan kendini bir sorgulasın ya.
Ne yap?
Böyle hareket. Ya bak, getir mikrofonu. Yani düşünsene, bacaklarını açıyorsun ve yerden bir santim bar kesiyorsun ve bununla övünüyorsun. Bak abi, ağırlık dediğin evet böyle çekilir. Erkek adam sumo yapmaz. Serçe yapanlara alışırım.
Şu an korktuğu için bunları söylüyor. Ama nasıl böyle olmuş olabilirsin bro? Daha ne istiyorsun?
Bro 70, 120, 170, 210.
Şimdi böyle 250 oldu değil mi?
Evet, şunu conventional çektiğimi düşünsene.
Ses inanılmaz fazla. Şimdi 265 kg reset rep setine geçiyoruz. Biz zorlamayacak fakat bizim için ortalama bir kilo.
İstersen dağlarda yerinden oynar oynar.
Oğlum elimi dizime düşürdüm lan.
Ne?
Kulaklığı ver. Elimi dizime düşürdüm, sinir oldum. Sırtıma bir tane vuracaksın şimdi. Vur. İçinden geçeceksin amına koyayım.
10 numara.
265 kilo son haftanın fetişi oldu. Tolga şimdi 175 kiloyla back off atıyor. 3 tekrar. Bakalım Tolga'nın şaftı kayacak mı? Tolga, senin mi şaftın kayacak, ağırlığın mı?
Bakacağız.
Kanka, ağırlığın kayması lazım. Bence izleyiciler bakacağızı kabul etmiyor yani. Çek amına koyayım. Haydi oğlum. Sinir sistemi falan filan. Beynini aşamaz. İşte bu kadar. Al sana sinir sistemi. Çek lan. İşte bu kadar. Çek lan. Al sana sinir sistemi amına. İşte bu. 175 hiçbir şeydi bu arada.
Ha?
Çok hızlıydı. Evet. İlk back off seti.
Hadi Sami.
Dostlar, şimdi çok uzanan Tolga ile konuşmalardan sonra sete giriyoruz. 150 kilo ile bench press, pause bench press, 3 tekrar. İlk seti attım, ikinci seti atacağım. İlk set bayağı basitti. Tolga spot verecek. Artı olarak bir şey diyecektim. Şunun genişliği çok küçük. Elimi sıyırttım. Neredeyse burayı parçalıyordum yani. Çünkü ben normalde daha geniş tutuyorum ama burası izin vermiyor. Biraz daha dar tutacağız. Ama ayak genişliğimi biraz daha fazla almaya başladım leg drive için ve daha iyi hissettim. Kanka, burada Eleiko olan gym yok mu ya?
Türkiye'de sadece bir tane Eleiko olan gym var oğlum.
Bursa mı?
Evet.
Yok oğlum. Vardır.
Öyle.
Vardır, vardır.
Lan yok.
Ya abi, Bursa kim ki bütün Eleiko'ları alacak kanka?
Lan bir tane var zaten.
Hepsine gittin mi?
O Mert abi söyledi. Gerekirse sen tamamen bırak.
Gel. Gel. Sağ.
Korkuyorum.
Film sahnesi gibi ama. Karı gibisin, her şeyin uğraştırıyor ama.
Normal değilim, o yüzden uğraştırıyor. Neden biliyor musun? Çünkü kimse bu kadar ağır atmıyor veya bu kadar...
Nereden böyle ağırlığı, yani ROM'u kısarım. Nerede dümen var?
Hayır.
Orada sıkarım. At hadi benim gibi close grip 180.
Nerede daha güçlüyüm? Atarım ki.
180 close grip. Bok atarsın. <laughs>
Ya sen sanki atabileceksin kanka. Ne alaka?
Ben 100.
Close grip daha güçsüz, evet. Gücünü kısaltıyor.
Evet. Pakarasyon yapıyorum oğlum zaten. Sumo deadlift yapanlara laf et.
Sikerim. Kanka sumo yapsınlar. Atabiliyorsa atsınlar. E tamam, illa atabilen olacak da.
Düzelttin mi sen?
Sumo'nun lafını yapan çoğu adamlar benim kadar kaldıramadığı için kıskanıyor. Oğlum bir şey diyeyim mi? Benim 150 hızlı bayağı değil mi?
Evet, bayağı basit. Ve plate'ler ağır. Ve tutuşunu da dar.
Acaba ayağımı genişlettim ya?
Daraltsam mı?
Hayır. <laughs> Ondan değil. Bence hepsi ayaktan. Ayağım geniş ya. Vücudum böyle daha sıkı oluyor nedense.
Olabilir.
Bu tekniği de şeyden gördüm.
Şey, Big Bench as.
Jack Reynolds var ya.
Big Bench as.
Ha?
Big Bench as işte.
Big Bench ne lan?
Sen adam var ya oğlum Big Bench as diye.
Big Bench?
Ya sikeceğim, sete gir ya. <laughs> Vallahi.
Diyor ki exist because life is not enough. Damn. Diyor ki hayat yetmez, var ol diyor hayatın içinde. Haydi. Bu set Mert abi gelsin amına.
Şöyle versem bozar mı?
Ver. Sal. Sal sal. Uf. Kalçam kalkıyor biliyor musun böyle olduğu zaman?
Sen ne yap biliyor musun?
Biraz.
Sen ne yap biliyor musun?
Ne yap?
Şey, ayakların açıkken mi?
Evet.
Ayakların açıkken şey yap, kalçanın kalkmaması için abduction yap. Yani dışarı doğru verirsen Big Bench as söylüyordu onu. Çeki bak, göstereyim.
Dışa doğru açarsan.
Göstereyim, çekil bak. Sen şöyle yapıyorsun değil mi bak?
Orada ne kadar açıyorum çok merak ediyorum videoda.
Şöyle yapıyorsun değil mi bak?
Evet.
Ah! Kramp girdi.
<laughs> Normal ama. Nasılmış büyük teknik kardeşim? Büyük adam tek.
Kanka bak şöyle yapıyorsun ya.
Heh.
Şunu şöyle dışarıda açınca kramp giriyor ama.
Anladım ben. Kardeşim ben bir de ısındım.
Götüme kramp giriyor.
Ah. Ah. Ne güzel söyledin öyle. Ah. Life Fitness bu? Yok lan, Diesel Fitness bu.
Ya kardeşim makineleri niye bu kadar takılıyorsun?
Dizel dizel. Kanka makineler çok önemli kas gelişimi için. Mesela şu Panatta'nın şu leg curl'ü var ya. Abi çok iyi.
Belli oluyor.
Çok iyi.
Belli oluyor.
Yeminle bak ısınma yaptım, pumplıyım şu an.
Evet.
Şimdi leg curl yapacağız. 3 set. Ondan sonra işte idmana devam.
Leg curl.
Aynen, sonunda 2 saat sürdü bench ve deadlift yapmamız <laughs> power'cı olarak. Şimdi devam.
Götünü çekeyim mi?
Ya sağ olasın kardeşim. Ah. Bu arada programda RIR 2 yani.
Hemen bir Romanian pozisyonu al, hemsini çekelim.
Of, Romanian ne oğlum?
Işıkta arkan dön.
Böyle mi?
Aynen. Esnet testlerini. Gel abi. İşte bu. Biraz soldan esnek.
Ne? Bacı gibi düşün. Utanma. Makine 10 numara. Salonun ismini söyleyeyim mi? Söylemeyeyim mi?
Söyle söyle söyle.
Hiç salonu kötülediğim bir yer oldu mu? Abi bazı şeyleri tabii eksik de. Gerek yok, her salonda olabilir.
Bedava girdin salona, beni konuşturtma. Övmen gerekiyor.
Tamam kardeşim, salon çok güzel. Özellikle estetiği falan 10 numara. O konuda harbiden kaliteli bir salonda idman yaptığına emin olabilirsin yani. Oğlum çok iyi hissediyorum. Uf, daha bundan 2 set yapacağım ben. Fena.
Tamam.
Hadi siktir. Şimdi dostlar, önceden full stretch'i savunurdum. Artık stretch'i savunmuyorum o kadar. Tabii full range of motion olmalı. Fakat o stretch kasın esnediği pozisyonda çok fazla beklemiyorum. Çünkü biriken stresten dolayı aslında uyarıyı kaçırıyorsunuz. Asıl kas gelişimine sebep olan şey kas uyarısıdır. Eğer stres çok fazla olursa kas iyi bir şekilde uyarılmaz. Nokta. Arkadan nasıl gözüküyor?
Çok fenaydı. Neyse. Makinenin tabi panatta olması, iyi olması bütün uyarıyı falan değiştiren olay. Uf, hamstring çalışmadan hiçbir zaman bu kadar zevk almadım kanka. Ben şöyle aldığım zaman belli oluyor mu?
Telefon çalıyor.
Tamam. İdman bayağı uzun sürdü.
Tekrar baştan al.
Bayağı terledim ama.
Baştan al.
Evet, bir şey demedim ki. İşte idman bayağı uzun sürdü. Neyse şimdi row'dayız. Chest supported row. Çok bayıldığım bir makine değil. Kötü çünkü. Açıkça söylerim yani. Neyse. Yine de yapıyoruz. Bayağı hayvan gibi ağır yükleyince otomatikman sırt hayvan gibi çalışmaya başlıyor ister istemez. Şimdi son setindeyiz. Girelim bari. Bayağı max yükleyeceğim yani ne kadar geliyorsa. Evet. Aç. Kaç kilo olduğunu bilmiyorum. Önemli de değil. Önemli olan biraz ağır hissedeyim ya sırtımda. Son set. Bu set içinden geçeceğim. RIR kaç ona bakayım. RIR 1. Hayvan gibi basacağız. Tutamaç yerleri çok rahatsız. Ağzım gözüm yamuldu. Şu an üstümü çıkarabilmek isterdim. Hemen burada şey yeri var mı ya? Poz odası. İnanılmaz pamplıyım şu an.
Aşağı katta. Aynen. Bizim branşımız powerlifting. İşimiz ağır kaldırmak yani.
Oldu. Tutabildim ama. Biliyor musun şarkı? Son İstiklal Marşı. Haydi Türk'ün oğlu.
Ah, koyulmuyor.
Buna dikkat et. Buna dikkat et.
Evet, 10 numara bir setti. 2 setti zaten. 50 kilo artık pek zorlamıyor. Şu an bir salonda genel olarak Türkiye'de bulunabilecek en ağır kilo 50 kilo genel olarak. 60 kilo da var ama şu an girdiğim herhangi bir salonda dumbbell seti fullleyebilirim. O yüzden ne yapacağız? Değişime geçeceğiz. Ama dumbbell'a biraz daha alışabiliriz. Yani kaç 50 ile 15 tekrar çıktığım zaman derim kardeşim bana eyvallah.
Evet dostlarım, kısa bir kesim yapacağım videoyu. Şimdi ben YouTube'a başlayalı yaklaşık ne bileyim bir sene falan olmuştur muhtemelen. Ve ilk başladığım zaman 25 abonem falan vardı. Şu an ise 2730 civarındayız. Yani aktif olarak bilmiyorum 2060'a 2760'lara çıkmış olabilir. Neyse, bu önemli değil. Ve ilk başladığım zaman ki hala kullandığım telefonum olan iPhone SE ikinci nesile sahibim. Ve ilk başladığım zaman dediğim gibi 25 abonem vardı. Bu telefonum vardı. Şu ana kadar yaptığım bütün paylaşımları da bu telefonla yaptım. Yani videoyu bununla çektim. Videoyu bununla editledim. Bir süreye kadar işte bu telefonla paylaştım. Ondan sonra bilgisayar attım. Bilgisayardan paylaşıyordum. Çünkü telefonda 64 GB olduğu için yer kalmayıp atamıyordum videoyu. O yüzden bilgisayara mecburdum. Böyle kız arkadaşımdan ikinci el yapıştırdım bilgisayar. Google'a girse yeter zaten. O şekilde şu an ise Google AdSense, yani YouTube'dan pin kod geldi. Şu posta şeklinde. Bu da demek oluyor ki artık atıyorum YouTube'dan paylaştığım videolardan çok minimal olsa da bir para kazanmaya, emeğimin karşılığını almaya başlayacağım. Bunun için kısa bir video çekmek istedim. Şu zamana kadar olan herkesin içten destekleri için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Eğer ilk YouTube'a başladığım zaman ekipmanlarımdan ve sahip olduğum şartlardan dolayı şikayet etseydim, bahane üretseydim, başlamasaydım şu an bugünlere gelemezdim. Ve destekleriniz de olmasaydı aynı şekilde.
Ama ilk başta ben başladım yani. Başlamasaydım hiçbir şey de olmayacaktı. O yüzden buradan başlamak için bahane üretenlere ve bir şekilde başlamayanlara, sürekli bahane uyduranlara sesleniyorum. Hiçbir zaman doğru zamanı bulamayacaksın. Doğru zaman başladıktan sonra gelecek aslında. O yüzden şartın ne olursa olsun bir şekilde bir şeyler yapmaya, üretmeye, çalışmaya, çabalamaya başlamalısın. Yaşının hiçbir önemi yok. Sadece çalışmaya başla. Ve istediğin şeylere pes etmezsen, devam edersen sahip olmama gibi bir şansın yok. Başaracaksın. Yeter ki başla. Teşekkür ederim. Görüşürüz.